NFT nasıl durmuş ama? NFT yakıyor ya. NFT var ya. Kim arıyor lan beni? Kim arıyor? Dur merak ettim. Alo? Aman bana ne ya? Sonsuz internet bana mı veriyorlar? Kaptan! Kaptan Allah rahmet eylesin. Kaptan! Kaptan! Dur kaptan. Kanka bunu keseyim de geliyorum ben. Adam ölmüyor lan. Buna tor değmedi mi acaba? Adama değmiyor. Büyük ben tor değmemiş. <clears throat> Normalde yakılış basmadı ya da tor değmedi. İkisinden birisi. Çünkü adama kaç kaç vurduk? 808 vurdu. 9K, bir 901K vurmuşum kılıçla da. Tor değse daha fazla yer. Hemen alıyorum. Ya fark eder mi ya? Tamam şuna parazit attım büyük ben aynen gördüm. Gir kanka önlerine geç, önlerine geç, önüne geç, önüne geç. Önüne geç kanka, önüne geç. Arkadan değil, önünden skill vurursan önüne geçip blink basarım sana. Beni niye geri attı amına koyayım ya yine. Allahu Teala'ya şükürler olsun. Bugün tamam geliyorum ben. Önüne geçersen bilek birlikte geleceğim sana. Tamam ki mübarek. Ya bazen kendisine blink atıyor ya karakter. Çok ayar oluyorum burada. Ya sen hayırdır ya. Ben bir HP basayım. Kılıç sildim ya, çok vuruyorlar. Aman yarabbi ne oluyor burada? Ananı avradını yapma be. Blink de attım halbuki var ya. İkimiz emsin. Rez yok mu? Rez de öldür. Veresin baba arkandaki klan başkanı. Öleceğiz bu arada ya. Bu arada öleceğiz gibi ama. Pakize sen onu rezleyebileceğim. Ben sana bir link attım bu arada. Kafandakileri vuracağım ölümüne de. Ayak kırma var ki baba ya. Ben seni taklayacağım. Ölme Pakize, terse kaçtı. Bana gelin lan.
Benler, DB Malis her şey var. Adamın dibisi senin var ya ben. OK vursan OK vur, OK vur, OK ölecek, ölecek, vur OK. Zeren devam et, Zeren devam et. Yakup, Yakup, Yakup. Bir blink attım, çıktım oradan. Ananı avradını. Vurma bana. Kılıç sil, sil artık kılıç. Aa! Döndüm arkamdakine. Nefarius, Nefarius, Nefarius. Çok güzel. Vur, vur, vur. O da güzel. Yakup, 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 Yakup. O da gidecek. Vur Yakup'a. Ananı avradını. Ben kaçtım oradan. Ölecek. Pakize ölme. Pakize geldim. Sana atayım bir link. Terse kaçayım. Bu arada var ya güzel kestik. Bak Allah var. Şimdi helal olsun size. İki kişi magi olsa bu arada hepsini kesmiştik bu arada net. Aa sen ölmedin mi? Aman yarabbi. Ha siz fake attınız. Presok yapmadınız. Buraya gel ya. Abi siz ne yapıyorsunuz Allah rızası için. Vallahi. Bu yanına gelin, bu yanına, bu yanına. Vallahi var ya Z'ye gelen nasibini alıyor da. Ben seni bir yakalamam mı? Ben seni var ya ketçap mayonez gibi harcamam mı? Bekle. Sen öldün bu arada. Sen öldün burada. Ölme çar, ölme çar. Dayan çar. Artık ne yapsın çar, artık ne yapsın yani. Adam bir partiye dayanıyor. Ben artık ne yapayım yani. Ele bir düşse öldüydü bu arada. O magemiz de gel. Tamam tamam. Şu an orayı var ya haşit ederiz. Ben bir tık gerideyim. Bir es yapsanız da siz zahmet. Az önce kesememiştik. Şimdi kestik. Devam ki. Ölmeyeceğim. Hayır. 10K 10K. Helal ki. Tamam Yakup'u da aldık kanka. Siegfried oyna. Spring Plate oyna. Tamam. Nefarius, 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 Nefarius. Vur vur. Çok güzel. Hemen içimizdeki The Last, Last. Bastım kılıcı da. O da gitsin yallah. Yallah cuma yanı. Evet o da gitti. Güzel. Devam ki. Ben bu arada bir strange alabilirim size zahmet olmaz ise. Eyvallah cansın. Orada ice mice bir şeyler de atıyor. Aman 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 aman.
<laughs> Küçük bir ordu. Arkadaki direkt late relax. Evet. Tek yiyecek adam bu. Vur lan. Tor düşmedi herhalde buraya değil mi? Düşmemiş. Pres var içimize. Attım ona ayak kırma. By name is tell me. Evet o da gitti. Kanka NCS neden attın? Aynı nick demiş. Yo aynı nick değil. Sonunda başında Just vardı. Ben X koydum. <laughs> Önüne geçersen birlikte geldim sana. Hop. Ayak kırma diye de. Allah'a emanet kendime kayıt ol dostum. Bir link attığın yerde öleceksin bu arada. Dediğim gibi de oldu. Çünkü skill'den sonra bir link attı. Selamünaleyküm demiş. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun demiş. Eyvallah dostum. Aleykümselam. Hoş geldin. Biz ne yapalım biliyor musun? Bunları salalım bir el. Gnola vuruyoruz biz ama umarım ölür. Sen de geldin. Sen de git. Geldim tamam. Ayak kırmayla ölecek o. Oğlum ne yapıyorum? Sol alta bakar mısın? Aman yarabbi. Pakize geldim sana. Hadi be Pakize. Kalmadı ki kimse. Ha yedi. Bir şey yemedi mi? Onun önüne geçersen tek atarım bunu. Önüne geç. Hop. Tek yedi ki zaten adam. Beni de alın partiye demiş. Az NP gelsin demiş. Yok öyle. 2 kuruşa 5 köfte. <laughs> PK atacaksan. Gel. Sekte Wiltneptis var. Onu da alsanıza siz zahmet. Bende mi? Bende yok ya. Pakize'de parti. Anam tapanya. Ama yarıyoruz ya. Ben burada SC'leri siliyorum abi. Atak Wolf alacağım senden. Sana zahmet olacak ama. Seni biraz yoracağız. O var daha 9 dakikası var ya. Onu zahmet etmeyelim. Eyvallah. Adrenalin için eyvallah. <clears throat> Tekte Witneptis var. Alma şansınız var mı ya? Katla çıkacağım ama 30 dakika sonra SK'ye çıktı. Tamam gel. Sıkıntı yok abi. Takılalım. Witneptis. Witneptis. Sekte. X hamster gibi olmuş demiş. Aman yarabbi.
Evet. Evet, parti kata da aldı. Oralar temiz herhalde. Aynen. Party party baby. O gün odaya geleceksen direkt attım ben sana bilgi şey. Atayım direkt yetki. Ciddi misin? <laughs> Gidelim abi. Mustafa hoş geldin. Mücahit bu Varsayt'taki demiş Human Zombie hasarları ne oluyor? Bilgin var mı demiş. Onların bilgisini vereyim ben sana. Human dedikleri human ve zombi yaratıklar var. Tamam mı? Human ve zombi kökenli. Bu yaratıklara fazla damage atıyorlar. Olay tamamıyla bu yani. Yani human deyip de Lunaskar'ım ben proteine fazla vuracağım kafasına girmeyin yani. Onu söyleyeyim de. O yaratıklara özel. Zindanlarda falan farklı farklı yaratıklar var. İlerleyen günlerde görürsünüz. Aman yarabbim. Lan ne oldu? Kim çek? Aman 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 aman. Selamun aleyküm. Ya oğlum adamlara vuramadım. Ölecekler ki adamlar ya. Şunu ben keseyim bari. Heh. Geldim 3, 2, 1. Geldim kafana ama ölme. Siz nerede kestiler lan? Adam 1.5K yiyor ki abi, şaka gibi. Sildim abi. Ice yedi leke. Leke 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 leke. Bum bum.